Prizde şöyle bir sorun var. Ee, prize elektrik gelmesine rağmen, yani baktığımızda faz elektrik geliyor, diğer taraftan gelmiyor. Bakınca aslında her şey çok normal. Fakat herhangi bir cihaz taktığımızda cihaz çalışmıyordu. Tabi bundan öncesinde bu lambası da çalışmıyordu. Ben bunun ayağında da bir kopma vardı. Onu da lehimledim, tamir ettim. Ee, ya bu video anahtarlı prizlerde fazın gelmesine rağmen herhangi bir eşya çalıştıramadığınız zamanlarda kullanabileceğiniz bir yöntem. Yani her şey aslında bakınca çok normal. Elektrik var, nötr de yok. Fazla elektrik var, nötr de yok. Kabloda kopukluk yok. Herhangi bir problem yok gibi gözüküyor ama asıl neden anahtarda. Bu anahtarda aşırı ısınma nedeniyle erime meydana gelmiş. Nötr ayağı çalışmıyordu. Onun tamiriyle alakalı bir video yaptım. Şimdi onu paylaşacağım. Ee, bağlantıları kontrol ettiğimde fazla faz gelip faz çıkıyor. Daha sonra bu nötrle fazların yerini değiştirdiğimde faz gelip faz çıkmadığını gördüm anahtardan. Muhtemelen bu anahtar arızalı. Şimdi bu açma kapama anahtarını sökeceğim. Anahtarı bu dişlere tornavida yardımıyla baskı uygulayarak üçlü prizin içinden çıkardım. Şimdi anahtarı sökeceğim. Bu kapaktan sökülüyor. Buradan bu yanlara tornavidayla yanlardan hafif kastırarak çıkaracağım. Anahtarı bu yanlardan hafif kastırdım. Bu şekilde önce üst kapağını çıkartıyoruz. Hafif bir kararma var içinde. Ufak bir erime var. İçinde bulunan diğer tuş düşmedi. Yani şunun aynısından bir tane daha. Bunun diğeri düşmedi. Muhtemelen erime nedeniyle içeriye yapıştı bu. Ve arıza da ondan kaynaklanıyor. Çünkü bunun içinde herhangi bir başka bir parça yok.
Ayaklardan bir tanesinde bunda erime meydana gelmiş. İçerideki bağlantı noktasını koparmış. Muhtemelen nötr iletilmediği için de takılan cihazlara elektrik gelmesine rağmen çalıştırmıyor. Elektrikten çok anlamam. Amatör, amatörce kendi işlerimi bazen böyle halletmeye çalışırım. Burada anahtarın şeklinin bozulduğu da gözüküyor. Hepsi eşit seviyede. Bir tanesinin ayağı dışarıda kalıyor. İçeriden de yetişmiyor. Ben bunu şimdi havyayla ısıtıp aşağı doğru bastırıp bu ayağının karşılığının buradan çıkmasını sağlayacağım temas etmesi için. Bakalım tamir edebilirsem anahtarı değiştirmeyeceğim. Baktım şu yüz yüz elli lira arası değişiyor bu anahtar. Bir de kargo ücreti var tabi. iki yüz iki yüz elli liraya bana bu anahtarın geliş maliyeti olacak. Bu seviyesi yüksekte olan ayağı havyayla ısıtıp yerinden çıkardım. Buradan da bir miktar plastik alarak bu ayağın içeriden dolumunu yaptım. İkisini de eşit seviyeye getirdim. Ayrıca bir E yardımıyla bu ayağın üzerini eğledim. Kararmalar ve plastik yapışması vardı. Onları temizledim. Şu an iki ayak da eşit seviyede. Bu gözüken tamir ettiğim ayak. Buradan plastik parça alarak da kenarlarını doldurdum. İçeriden ve dışarıdan. Bu şekilde onardım. Buna önce bir faz bağlayacağım. Faz girip faz çıkıyor mu? Akabinde daha sonra fazı buraya bağlayacağım. Onarılmamış sağlam ayaklara. <clears throat> Her ihtimale karşın bu ayağı yine nötr bağlayacağım. Önce bir fazla test edeceğim. Temas sağlandı mı? Sonra tekrar değiştireceğim. Nötrü buraya bağlayacağım. Fazı buradan alacağım. Sonuçta tamir ettik ama ne olur ne olmaz. Ha benim bu tamir benim gibi kırsalda bulunanlar için, anahtara ulaşamayanlar için. Ha, imkanınız varsa şehirdeyseniz böyle bir anahtar alıp değiştirmek daha sağlıklı olacaktır.
Bu içerideki ayakları eğledim. Ayrıca bunların da bu uçlarında kararma vardı. Daha doğrusu bir tanesinde vardı ama ikisini de hafif sildim. Arızalı olan ayak buydu. Şu uç kısımlarını, şuralarını hafiften E yardımıyla törpüledim. Bunu biraz daha eğleyebiliriz ama bu sefer ayak incelecek. Burada bir erime olmuş. Fazla da inceltmek istemedim ayağı. Bu videoyu çekmeden önce lambanın yanmıyordu, yani ışık gelmiyordu. Bunun ayağında da bir kopma vardı, hafif kararma var. Burada ufacık şurayı tutturdum. Tutturunca bu lamba çalıştı yani. Bunda bir problem yokmuş. Artık ısınmadan mı? Başka bir nedenle mi? Bu ayağı da kopmuştu lambanın. Bunu da lehimledim. Muhtemelen yüksek akım çeken bir cihaz takıldı buna. Ayağı falan eritti. Öyle bozuldu. Tamirat sonrası faz gelip faz çıkıyor. Ben buraya nötrü bağlayacağım ama çalışıp çalışmadığını denemek için şu an fazı bağladım. Tekrar nötrü değiştireceğim. Tamirattan önce bu anahtara, bu ayaklara faz bağladığımda diğer anahtardan faz çıkışı alamıyordum. Şu an düzeldi. Burayı nötrle değiştirip toplayacağım prizi. Şu an muhtemelen tamir oldu. Anahtar da çalışıyor. Işığı da yanıyor. Son olarak prizi topladım. Bu onardığım yere <clears throat> nötr bağladım. Fazı sağlam olan anahtardan verdim. Ayaklardan. <clears throat> Burada bir bant sardım. Ee, ince geldiği için kasayı sıkınca bu kablolar tutmuyor. Herhangi bir çekmede bu vida yerlerinden zorlama yapacak, kopmaya meydana gelebilir diye bant sarıp burayı da sıkılaştırdım. Kapağı kapatınca direkt baskı bu siyah kalın kablo olacak. Bunlara gelmeyecek. <clears throat> Bir de son olarak böyle muhtemelen bu bir milim kalınlığında teller. İçinde on tane, her bir Her bir kabloda on tane falan ya var ya yok, saymadım ama çok ince yani. Hani marka bir priz de olabilir. Bu önemli değil. Önemli olan bu içinde kullanılan kablonun kalınlığı. <clears throat> Ayrıca kablo e, alüminyum sargı da olabiliyor. C C A diye geçiyor. E, bakır sargı olan T T R kablodur. E, alüminyum üzerine bakır kaplama ise C C A kablo diye geçer. Buna da alırken dikkat ederseniz, yani C C A kablo almamaya özen gösterin. Zaten fiyatı da uygundur. T T R'ye göre bayağı bir uygundur. Yani şu an bir yüz metre T T R kablo almak isteseniz şu an piyasada altmış yetmiş liradır metresi. Ama bir C C A kablo almak isteseniz metresi on T L filandır. O yüzden T T R ve C C A kablo. Bu ayrımı da priz alırken veyahut da kablo alırken göz önünde bulundurun. Özellikle T T R kablo olsun. En az iki buçuk. üç çarpı iki buçuk yazarsanız zaten priz yapmak istiyorsanız böyle ağır işlerde kullanacağınız işleriniz için üç çarpı iki buçukluk bir kablo, T T R kablo tercih edebilirsiniz. Diğer türlü bu ince prizler, bunlar telefon şarj etmek için veyahut da bir cihaz bağladınız, bir ikinci cihaz, bir üçüncü cihaz bağlarsanız böyle erir yani, dayanmaz. Bak, prizimizi test edelim. Evet, elektrik var. Nötr yok. Evet. Üç göze de faz geliyor. Ee, tripodum olmadığı için baştan sona daha detaylı bir çekim yapamadım arkadaşlar. Anahtar çalışıyor mu? Evet. Üçlü benim değildi, bir arkadaşımın da ricası üzerine onarmaya çalıştım. Onardık da çok şükür. Ee, yani ben anahtarı kurtarmaya çalıştım. Bu fonksiyonun açıkçası kullanılmasını istedim. Dediğim gibi eğer bununla uğraşmak istemezseniz <clears throat> direkt e, elektrik anahtardan priz yuvalarına dağıldığı için bu anahtardaki problem dolayı problemden dolayı elektrik elektronik cihazlar kullanılmıyordu.
Anahtarı devre dışı bırakarak direkt kabloyu bu yuvaların olduğu bağlantı noktaları var içeride. Videoda söküp göstermiştim. Az çok anlıyorsanız zaten bu işlerden. Veyahut hiç anlamıyorsanız söktüğünüzde bu bağlantı noktalarını görürsünüz. Oraya bağlayarak anahtarı devre dışı bırakarak da yapabilirsiniz. Yani tabii bu benim anlattıklarım amatör, bu işlemleri bilmeyen arkadaşlar için. Zaten bu işlerden anlayanlar eminim daha iyi yapacaktır. Boş vaktim vardı. Uğraştım bununla bir. Kurtarmaya çalıştım anahtarı. Oldu da. Çalışıyor da. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ayrıca bu prizin sahibi olan Kastamonlu Yalçın kardeşime de buradan selam olsun. Ee, dediğim gibi gece geç saatler olması ve tripodum olması nedeniyle videoyu biraz kusurlu oldu video. Eğer toplayabilirsem YouTube'a atacağım. Hem bir anı olarak kalsın hem de birilerine faydam dokunursa memnun olurum, mutlu olurum. İyi akşamlar.